Bunun bir başlangıç yeri vardır. Neresidir? Önce mürşididir, sonra mürşidiyle beraber olan bütün dervişlerdir. Sonra bütün dervişlerin sevdikleridir, yakınlarıdır. Sonra bütün müminler, bütün Müslümanlar, sonra bütün ümmet, bütün insanlık, sonra bütün hayvanlar ve bütün varlık. Gördüğü, göremediği her şey için. Ya Rabbi, ben senin kulunum ve ben yolunun hizmetçisiyim. Yolunun hizmetkarıyım. Kendimde asla bir varlık görmeyi istemiyorum. Bende senden başka bir şey kalmasın. Muhabbetinden başka bir şey kalmasın. Yakınlığından başka bir şey olmasın. Ama ben hizmetçiyim, ben hizmetkarım. Yolunun hizmetçisi, hizmetkarıyım. Ben senin emrindeyim. Ben senin kulunum. Hacca giderken her şeyi bırakıp gidiyoruz. Ne diyoruz? Lebbeyk, Allahümme lebbeyk. Emret ya Rabbi. Emrindeyim ya Rabbi. Emrine amadeyim. Hayatı yaşarken lebbeyk deyip yaşamak gerekir. Senin şerikin yoktur. Hiçbir şeyi sana şirk koşmam. Benim Rabbim sensin. Sevdiğim sensin. Maşukum sensin. Mabudum sensin. İstediğim sensin. Ve ben sana geliyorum. Nasıl geliyorum? İşte böyle. Böyle koşuyorum. Ne bulsam hemen koşuyorum. Niye? Sen razı olasın diye. Senin sevgine layık olayım diye. Hiç kimseyi, hiçbir şeyi de bilmiyorum. Senden başka bir şey bilmiyorum. Aşık, maşukundan başkasını göremez. Görmemelidir. Aşk gelince gönlünde ne varsa evet, onu yakması lazım. Onu darmadağın edip harap etmesi lazım. Benlikten, kibirden, riyadan, hasetten eser kalmaması lazım. Buna karşılık hor da görülür, hakaret de görür, taşlanır da.